Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Taner. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'la bugün sizinle beraber Altın Barley alacağız. Herhalde. Neyse videonun başından girelim. Sesi biraz açacağım. Çünkü bar karakter çıkarma sesini özledim. Özledim abi, sevda kaldı bende. Neyse, satın alıyorum. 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 Aldım. Aa, Barley çıktı. What? Altın Barley'miş bu. <laughs> Neyse. Altın Barley ile bir maç atalım. Ama tabii ki de ödül, ödül avında. Yani ben o kadar mal biri değilim. Ha ha ha. Evet, Altın Barley'e geliyoruz ve alıyoruz. Öküz gibi kupa, kupa düştüm zaten Barley'de. Barley'nin mekanı. Mekanımı beklerim. Size bir şişe içki verebilirim. Bir şişe alkol zaten bedava. Neyse. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomu izlemeyi unutmayın. Bugün çektim hem de. Ana şey gibiymişim. Güzel. Yani neyse şu kutuyu ben bir alayım da. Ne kadar da kollayayım. Oraya atmayı becerdim yani. Yani şurada adam yok değil mi? Mike gel canım. O da aynı Mike var ya. Yes. Öldürdüm. İki atıcı karşı karşıya gelirse kim kazanır? Kazanan Altın Barley. Lan beş, ne ara beş kişi kaldı lan? Koş, işim var. Eğer bizim işimiz vardı. Sıkıntı yok değil mi? Ya abi artık yok. A'nın sekizlik Poco var. Ben senden bir pok çıkartırım. Çıkarttım da. Pokumu çıkarttım. Yükümü yani. Benim pokum yük oluyor. Neyse artı beş aldık. Neyse bir şey demeyeceğim. otuz iki geldi. Açıyoruz ve hiçbir şey çıkmıyor. Ah, lanet olası. Evet. Devam ediyoruz. Biraz kısa yapacağım. sekiz dakika olur belki. Ama ben dalıp gidiyorum abi ya. Kısa olsa ne alaka. Ama bu...
O kestim. İşte bu. Adamsın Taner diyenlerin. O Tara'yı oho içinden geçiyoruz lan Tara'nın. Nereye gitti lan? Ya abi ne yapıyorsun abi ya? Şu salak da köşede bir şeyler yapıyor. Oy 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 içinden geçti mübareklerin. Onların adı mübarektir yani, anneleri babaları onları da mübarek koymuştur. Aynen. Ya. Ama ne yapıyorsun ya? Abi ne kol ya bu, ne kol? Ne kol abi bu ya? Allah çok güzel bir kol vermiş. Allah belanızı. Vay Piper. Vay vay. Ananı ananı ananı. Uy! İçinden geçtim. Helal. beş, dört, üç, iki, bir, bok. Ay. Abi Baldi iyi oynuyor ya. Kolumuz var abi işte bizim. Allah kol vermiş. <laughs> Arkadaşlar bu arada yanımda arkadaşım var. Kulübe hiç kimse gelmedi. He. Arkadaşlar bu arada kanalıma katılın. Bana ne, ben kendimi araştırmak istiyorum. Bana ne ya? What? Yüzde yüz bak botlara karşı biliyorum. Saklambaç mı? Gidin ya. Öf. Lan videoyu kapatıyorum. Çık. Çıkacağım vallahi ben. Lan davet attı size. Tabii ki de kabul et canım benim. Ay, on bin kupa.
Taner tüm
Taner G N C ya geçmiş süperstar kısa zamanda. Arkadaşlar bu arada on altı kupaydı. on beş milyon kupaya düşmüştü. Hala yani geçmiş süperstarı.
Taner.
Efendim.
Tüm dünya şu an senin hesaplaşma oynamanı istiyor. Tüm dünya istiyor. Bunu yapabilirsin.
Neyse bir daha bir ödül alacağım. Ve sonra videoyu bitiririm. Oha içimizden geçer bunlar. Aa iyi. Bunda var. Gene var bizde. Çünkü gene kazanacağız. Abi bunda ya böyle olunca çok mutlu oluyorum ya.
Böyle espriler yapmaya devam etmeni lütfen.
<laughs> Helal. Oy. Adamlar hile açtım lan ben hile. Evet, hilem var diye düşünmeyin sonra. İçinizden geçerim.
Reis yalnız şey hem yıldız güçlü.
İçinden geçtim. Bize herhalde. Oğlum içinden geçiyorum lan. Lan içinden geçiyorum lan. İçinden geçiyorum vallahi adamların. Evet Uygar, ben ne yapıyormuşum? Adamların nokta noktasından geçiyormuşum.
Aha.
İçinden geçiyorum abi. Ay.
Allah geçtiler lan sizi.
İçinizden. Geçti vallahi.
<laughs>
Geçti. Ananı.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Abi. Geberdik. Ne yaptınız yani ama siz yaptınız ayıp. Ya Uygar, bu dünyada ne diye bir şey var? Ayıp diye bir şey var.
Ayıp. Gibi.
Yani ayıp. Ayıp yaptıkları.
Yaptı bu arada.
Geçtik lan, ne oldu?
Tamam. İyi aldınız bu arada.
Kim yendi lan? Hayır, onlar kazandı.
Birazdan alacak şey. Oradaki Piper.
Bu.
Aa, ölmemiş lan.
Ananı içimizden geçiyorlar.
Abi öldü, bitti maç.
Son saniyeden çevrilebilir.
Bak şu an çevirdim.
Ah, çevrildi kalsın.
Ha, e, Piper gitseydi almışsınız. Oha eksi dört yedi.
Hmm, on yedi rütbe lan. Çok mu lan? Yuu masters. Emrinizdeyim. Ama ben çift gireceğim vallahi, korkuyorum tek girmeye.
O Barley ile mi gideceksin?
Evet. Bu bütün video var ne? Zorunlu. Nasıl zaten? Cin geldi abi ya bunu R'ye ben şimdi ana.
Brock'la Piper var. Oy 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 içinden geçtik.
Oho ho ho ho.
Takımı hemen geberttik ya. Ama cin güzelmiş, al. Verin. Sana bak. Buna davet atacağım.
Oh Allah.
Ya ben kolay kolay davet atmıyorum arkadaşlar bu arada birine. Kolay kolay yani atmam davet. Pusmayı tercih ediyor. Ben de pusarım. İnternette kasıyor. Olsun, bitirdim. Hadi. Oh. Anne, anne, anne.
Shark Leon.
Oh. Cano lan bu arada iki kişi izliyor. Brawl T V'ye çıkacağım.
Oo, Reis Brawl T V'ye çıkacak. İlk izleyeceklerden biri ben olacağım.
<laughs> Yeah. Gir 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 gir. Ay içinden geçerim ben bunu.
Burada bir şey diyeyim mi? Barley kadar darlayan bir karakter görmedim. Tabii oynamasını bilirsen. Ultiye basmazsın.
Ananı. Ne yapacağım lan ben şimdi?
Burada Leon var.
Ama o da beni aldı.
Neyse, iyi oynadınız gene. Eksi üç mü? Çöş.
Çöşk.
Çöş.
Çöşk.
Çöş.
Çöşk.
Hadi adamla bir daha oyna.
Adam bir daha oynamak istiyor da oynayamayacağım.
Hadi bir daha. Ya. Yeter.
Ama adama davet atacağım. Legendary.
Arkadaşım. Nereden geliyorsun?
<laughs> Ne? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.